Basmadan kazanmak mümkün mü mesela? Suriye ve Libya'da dünyanın en gelişmiş hava savunma sistemleri Türk SİHA'larını göremedi bile. Peki neden? Bu sorunun cevabını arayalım, izleyelim. Sonrasında karşınızda olacağız dakikalar sonra.
Savunma sanayinde başarıdan başarıya koşan Türkiye sadece uçak, SİHA ve füze üretmiyor. Bir bütün halinde ordunun ihtiyaç duyduğu tüm unsurları devreye alıyor. Belki de onlar içerisinde hiç görülmeyen, çok az konuşulan ama aktif edildiğinde tüm dengeleri değiştiren bir silah var. Gücünü ne tankın topundan ne de uçağın füzesinden alıyor. Sadece sinyalle çalışıyor. Savaş meydanları değişti. Modern harp sahası gözle görülmeyen sinyaller ve elektromanyetik dalgalar üzerinden yeniden şekilleniyor. Sahada güç artık hedef tespitinden haberleşmeye, uydudan navigasyona kadar o görünmez çeşitliliği kimin yönettiğine bağlı. Savunmada adeta yeni bir kalkınmayla destan yazan Türkiye burada da önemli mesafe kat etti. Türkiye o görünmez cephenin en güçlü oyuncusu oldu. Tabii bu güce ulaşmak öyle kolay olmadı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye tarihinde ilk kez müttefikleri tarafından dışlandı. Silah ambargosuna maruz kaldı. Adeta telsizleri susturuldu. Haberleşmede büyük sorunlar yaşadı. Türkiye o gün muhaberesiz muharebe olmaz gerçeğini acı bir şekilde öğrendi. İşte o gün Aselsan'ın temelleri atıldı. iki binli yılların başında Türkiye ambargolardan kurtulmak için milli teknoloji hamlesini başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlı duruşuyla Koral'a gidecek yol açıldı.
Savunma sanayimizin güçlenen Türkiye'nin yükselen yıldızı haline gelmesi öyle kolay da olmadı. İktidara geldiğimizde sahada ve masada güçlü diplomasinin ancak güçlü bir savunma sanayiyle mümkün olduğunu gördük. Bu anlayışla hedefimizi tam bağımsız savunma sanayi olarak belirledik.
Peki herkesin dilinde dost ülkelerin güven duyduğu, düşman ülkelerde ise büyük kaygıya neden olan bu Koral nedir? Nasıl çalışıyor? Görünmeden nasıl görüp sinyalleri karıştırıp Türkiye'yi görünmez cephede öne çıkarıyor? Karasoş projesi kapsamında Aselsan tarafından geliştirilen Koral iki ana parçadan oluşuyor. Birincisi radar elektronik destek, diğeri ise radar elektronik taarruz. Her iki alt sistem toplamda beş adet sekiz çarpı sekiz taktik tekerlekli araç üzerine entegre ediliyor.
Koral radar elektronik sistemi yüzlerce kilometre ötedeki düşman radarını dinliyor. Radarlar çalıştığında onun zayıf yönlerini tespit ederek analiz ediyor. Radarı adeta baştan aşağı tarıyor. Koral radar elektronik taarruzsa analiz bittiğinde düğmeye basıyor. Düşman radarına o kadar güçlü ve karmaşık sinyaller gönderiyor ki düşman ekranında sadece kara bir ekran görünüyor. Buna da jamming yani köreltme deniyor. Koral iki ile sistem çok daha gelişti. Koral geniş bir frekans aralığında çalışıyor. Sadece tek bir hedefi değil, çoklu hedefleri aynı anda karıştırma ve aldatma yeteneğine sahip. Böylelikle Koral'ın çalıştığı radar ve iletişim sistemlerinde ciddi körleşme yaşanıyor. Hava unsurları tehditleri algılamakta büyük zorluk çekiyor. Türkiye'nin Suriye'ye düzenlediği Bahar Kalkanı dünya askeri literatürüne sürü SİHA saldırısı olarak geçti ama asıl kahraman elektronik harpti. TUSAŞ'ın ürettiği Anka ve Baykar'ın ürettiği Bayraktar T B ikilerin Rus yapımı hava savunma sistemleri Pantsirleri radarları aktifken vurması dünyayı şok etmişti. Peki radarı açık olan bir sistem kendisine gelen SİHA'yı neden görmedi? Askeri uzmanlara göre cevap çok basit. Çünkü Türk elektronik harp sistemleri onları kör etmişti. Elektronik harp sadece karada değil, gök vatan ve mavi vatanda da çalışmalar sürüyor ve yakında Türkiye'nin gökyüzündeki en büyük kozu devreye girecek. Onun adı Hava Soj. Bu uçak havadaki bir koral gibi çalışacak. Uzak mesafeden düşman hedeflerinin tüm iletişimini kesebilecek. Gökvatan'da Türkiye'nin gizli silahlarından biri olacak. Türkiye, Ilgar, Sancak, Redet ve Koral gibi sistemlerle savaş sahasında gizli savaşçılarını hazırlıyor. Eski savaş doktrininde görünmez olmak çok caydırıcıydı. Ancak sistemler gibi harp sahasındaki dengeler de değişti. Artık görünmez olmak en büyük güç ve Türk ordusu yeni sistemlerle sahada en güçlü oyunculardan biri olmaya aday.